Hatay'ın Dörtyol içerisinde yaşamaktayım. Doğma büyüme buralıyım. İlk kurşunun İzmir'de atıldığına dair bazı yerlerde söylemler var. Fakat biz çocukluğumuzdan beri büyüklerimizden dinlediğimiz 19 Aralık 1918'de ilçemize bağlı Karakese beldesinde Kara Mehmet Çavuş tarafından ilk kurşunun atıldığı Genelkurmay tarafından da tescillenmiştir. Biz rica ediyoruz bu memleketin çocukları olarak böyle bir hakkımız var. Bu hakkımızın da Türkiye'deki bütün yazılı ve görsel medyalarda söylenerek literatürlere Dörtyol'da atıldığına dair düzeltilmesini rica ediyoruz.
Milli mücadelede ilk kurşun 19 Aralık 1918 yılında Kara Mehmet Çavuş tarafından Dörtyol'da atılmıştır. İzmir'de değildir. Bu da belgemizdir.
İlk kurşun İzmir'de değil, Dörtyol'umuzda atılmıştır.
Mücadelede ilk kurşunu atan gazeteci Hasan Tahsin değil, Dörtyollu Mehmet Kara'dır.
Evet, milli mücadelenin ilk kurşunu bütün bilinenlerin aksine İzmir'de değil, Dörtyol'da atılmıştır. İlk kurşunu atan kahraman da yine Dörtyol'dan Kara Mehmet Çavuş isminde bir kahraman.
Milli mücadelede ilk kurşun 19 Aralık 1918'de Dörtyol'da atılmıştır. Bu da belgemizdir.
Milli mücadele Anadolu'da 19 Aralık 1918'de Dörtyol Karakese köyünde başlamıştır. Ve bizzatihi benim dedemin babası, büyük dedemiz Yahya Çavuş köyü beklerken Ermeniler tarafından sırtından hançerlenerek şehit edilmiştir. Ve Karakese köyünde bir bahçenin içerisinde kefensiz vaziyette üstündeki kıyafetiyle yatmaktadır. Anlatırken de duygulanıyorum. Biz kesinlikle milli mücadelenin İzmir'de başladığına katılmıyoruz. Kesinlikle milli mücadele Dörtyol'da başlamıştır. Dörtyol'un da Karakese köyünde başlamıştır.
İlk kurşun Dörtyol'da atılmıştır.